Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmaîn. Geçen hafta muhtelif iki cemaata, bak iki cemaata nereye okumuş? yirmi dördüncü mektubun birinci ve ikinci zeyillerini okudum. Bir sonraki mektupta gelecek. Yani Hulusi abi acaba Risale-i Nur'u nasıl okuyordu? Bu sual çok soruluyor bize. Yani nasıl okursak çok istifade ederiz. Bu noktada çok istifade etmiş abilerin tatbikatına bakmak lazım. Hulusi abinin mesela tatbikatı burada aslında kendisi söyledi ama biraz sonra açıkça da söyleyecek. Defaatla okumak diye söyleyecek. İki farklı cemaat ama neyi okumuş? yirmi dördüncü mektubun birinci zeyliyle ikinci zeylini okumuş. Farklı muhtelif iki cemaata yirmi dördüncü mektubun birinci ve ikinci zeylini okudum. Çok münasebet var değil mi? yirmi dördüncü mektup. Birinci zeyil dua bahsi var. İkinci zeyilde de miraciye bahsi var. yirmi dördüncü mektup nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Necisin suallerinden. Nereden geliyorsun sualinin cevabı. Cenab-ı Hakk'ın eşyayı vücuda getirmesinin beş tane muktezisi varmış. Bunu iktiza eden demek beş tane sebep varmış. Hem eşyanın mahiyeti canibinden, hem Cenab-ı Hakk'ın esması canibinden, hem Cenab-ı Hakk'ın şuunatı canibinden, hem sıfatların canibinden ve Cenab-ı Hakk'a olan ihtiyacımız canibinden demek baktırarak nereden geliyorsun suallerine cevap verilmiş yirmi dördüncü mektupta. Birinci zeyil dua bahsi. Duanın da çeşitleri var. İstidat lisanıyla dua, ihtiyacı fıtri lisanıyla dua, ızrar lisanı dua ve kalbi dualar var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam istidat lisanıyla Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Ya Rabbi, kainat büyüklüğünde Cenab-ı Hakk'ı tanımak noktasında istidadı var. Bu lisanla dua ediyor. Cenab-ı Hak o duayı kabul ediyor. Duayı esas alıyor. Onun için kainatı yaratmış. Daha sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hariçte vücut verince o kainat büyüklüğündeki bir iman, kainat büyüklüğündeki bir marifet, kainat büyüklüğündeki bir ubudiyeti onun hayatından görüyor. Çünkü istidadında o var zaten. Onun duasıyla bu kainat yaratılmış.
Diğer mesela peygamberlerin de istat lisan duası var. Bütün insanların istat lisanına duası var. Onların da demek ki istat lisanı yaptığı dua kendi seviyesinde. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın istadıyla yaptığı duanın zımnında onun içerisinde diğer dualara da Cenab-ı Hak ne yapıyor? Cevap veriyor. Yani İsa Aleyhisselam'ın diyelim, Musa Aleyhisselam'ın istat lisanı yaptığı duaya Cenab-ı Hak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı duanın içerisinde onlara da cevap vermiş oluyor. Yani şöyle diyelim. Yani anlaşılsın diye bizim çok nakıs bir misal de, Risale-i geçmediği için çok çok noksan bir misal de. Diyelim ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın istat lisanı yaptığı duanın büyüklüğü bir milyon, bir trilyon büyüklüğünde. Öyle değil, niyası demek lazım da öyle bir duası var. Çünkü kainat büyüklüğünde dua ediyor. Yani ben seni kainat büyüklüğünde tanıyabilirim, iman ederim, marifet kesbederim, severim, ibadet ederim. Bir, öyle bir istadı var. Mesela İsa Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın veya İbrahim Aleyhisselam'ın onun içerisinde mesela bir milyon mertebe büyüklüğünde bir iman mertebesi noktasında istadı var. Dolayısıyla diyelim ki yani şey hikmetsi olur değil mi? Mesela sen olmasa kainat yaratmazdım. Mesela İsa Aleyhisselam istidadı esas alınsaydı, Musa Aleyhisselam istidadı esas alınsaydı kainatın yaratılmasında ondan istidadı daha büyük olan peygamberlerin istidadı israf olacaktı. Daha büyük Cenab-ı Hak tanıyacak ama daha büyük tanıyacaklar bir alem yok. Daha büyük Cenab-ı Hak sevecek ama daha büyük seveceği şartlar yok. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam istidadı esas alınca o da onun istidadı içerisinde diğer peygamberlerin istidadına, diğer insanların istidadına ne yapmış oluyor? Cevap verilmiş oluyor. yirmi dördüncü mektubun ikinci zeyli Miraç Risalesi. Allah demek bu istinada cevap vermiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kainat büyüklüğünde Allah'ı tanımış. Bütün tasarruf merkezleri olan arşa, arş-ı azama çıkmış. Ta kainatın en nihayetine kadar tanımak noktasında ne varsa bütün mertebeleri kat etmiş. Sidret-i Münteha'ya kadar gitmiş. Cenab-ı Hakk'ın bizzat huzuruna müşerref olmuş, mükalemesinden mazhar olmuş, sohbetiyle şereflenmiş. İşte bu da nedir? Miraciye. Yani o zaman dua bahsi terakkiyatının metleği, Miraç bahsi de terakkiyatının nihayeti. O zaman yani nereden giriyorsun? E, beş tane demek ki temizle e, bütün demek mahlukatın, insanların bu kainatta yaratılmasının, kainata getirilmesinin muktazileri demek gösterilmiş. Daha sonra da Peygamber Aleyhisselam bu muktaziden birisi sadece isnada bakıyor.
Birinci e, remizde o var. İkinci remiz şuunata bakıyor. Üçüncü remiz esmaya bakıyor. Dolayısıyla e, mukaddim şeyde de zeylinde de, de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam duası esas alınmış. O zaman kainat yaratılmadan önce o yaratılmış deyince yani onun istidadı esas alınmış. Onun istidadına göre e, mebdede o var. Ona göre demek kainat yaratılıyor. Daha sonra da bu kainat ağacına en mükemmel meyve olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yapılıyor? Asılıyor.
Allam-ı Guyub bilmiş diyor. Yani öyle bir ubudiyet yapacağını Allah'ın kitabında o kıymeti vermiş diyor.
Evet. Evet. Yani kudret bahislerinde e, görünmeyen bir yazıyla yazılan yazı diye söylüyor değil mi? Onu gösterecek bir ecza sürülse. Göze görünmeyen ecza ile yazılan yazı nedir? Cenab-ı Hakk'ın ilminde olan bütün eşyanın mahiyetidir. İlmi kanunlarıdır. İşte Peygamber Aleyhisselat'ın mahiyetini, onun demek istadını, yani Cenab-ı Hak ne yapıyor? Nihai ilmiyle biliyor. O zaman her şey önce yaratılan, çünkü kendi yaratılan o esas alındığı için e, üç tane sır var değil mi? Miraç arasında üstadlar. Onun, onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miracı nereden başlıyor? Yani o geceki seyahat değil veya peygamberlik gelmesi değil veyahut da e, doğumuyla başlamıyor. Onun miracı nereden başlıyor? Ta kainatın ilk yaratılmasından başlıyor. Çünkü ona, onun istadına göre kainat yaratılıyor, şekillendiriliyor, vücut veriliyor. Şimdi e, Hulusi abi bir şeye dikkat çekmiş. Şimdi aynı mevzu, yani biz böyle bir defa birisi okusak, iki defa okumakta genelde usanç oluyor. Ülfet oluyor. Ya sen burayı biliyoruz diyoruz. Değil mi? Okuduk diyoruz veyahut da. Yani tekrar tekrar okumak hakikaten çok hikmetli. Defaatle okumak alttaki ifade gelecek. Yani üstadın ilk talebelerini şöyle düşünelim. Bir risale yazıldı. Filan yere gönderildi. Elinde başka kitap yok. O abi ne yapıyor? <coughs> Hemen onu çoğaltıyor. Elinde bir nüshası olsun diye. Değil mi? Ondan sonra onu okuyor. Kendisi okuyor. Gelenlere okuyor. Ne zaman, ne kadar okuyor?
En az on kere okuyor.
Ta, evet, diye yeni bir risale gelince kadar.
Yeni Risale gelene kadar.
Bu yeni risale üç hafta sonra mı gelir? Bir ay sonra mı gelir yani? Bir ay boyunca onunla meşgul oluyor. O risale ilmi bir mesele olmaktan çıkıyor. Sana aklıyla bir derece anladığı bir mesele değil. Ee, tekrar tekrar etmek, aklıyla anladığı meseleleri kalbiyle hissettiği, zevk ettiği, ruhuna mal olmuş, vicdanen tasdik ettiği, hislerine sirayet eden bir ders haline geliyor. Ne kadar çok tekrar ederse o ders o kadar yerleşiyor. Bu her zaman için böyle. Yani tekrar tekrar okumak, yani başkalarına da okumak, kendimiz için de demek, kendi nefsim için de tekrar tekrar okumak.
Dinleyenler şimdi okudu. yirmi dördüncü mektubun zeyillerini iki muhtelif cemaate okudu. Dinleyenler hayran ve bu fakir de o parlak icaz-ı Kur'an'dan adeta gaş oldum. Gaş olmak ne demek? Adeta manevi sarhoş oldum. Kendimden geçtim. Yani ondan öyle bir zevk alıyor. Yani şimdi biz kendimizi kıyas edelim. yirmi dördüncü mektubun zeylini okudum. Ben adeta kendimden geçtim. Öyle lezzet aldım. Değil mi? Demiyoruz yani, böyle kendimiz veremiyoruz orayı okurken. O Hulusi abi bize yol gösteriyor. Dinleyenler, yani dinleyenler hayran olmuş. Bu fakir de daha yeni okunuyor yani yeni e, telif olmuş. Biraz sonra gelecek yirmi altı mektup, ondan sonra telif olmuş. Eline o geçmiş daha sonra da. Dinleyenler hayran ve bu fakir de o parlak icaz Kur'an'dan, demek hem duanın yani isnat lisanı dua, ızra lisanı dua, duanın çeşitleri hakkında çok ayetler var demek. Kur'an'ın bu hakikati tefsir edilmiş oluyor. Kainatın ilk yaratılması da demek duayla münasebetler. Allah bize istetiyor, isnat lisanıyla istetiyor. İstediğimizde ne yapıyor? Veriyor. Eğer vermek istemeseydi istemek vermezdi demek ki. İsnat lisanıyla istememiz var. Cenab-ı Hak da onu ne yapıyor? Vücuda getiriyor. Parlak icazı Kur'an deyince Kur'an'ın manaları parlak. Manaları mucize. Yani evet, belagat noktasında, gaybtan haber vermesi noktasında, camiat noktasında mucizelikler var. Ben onlar ciheti ama buradaki yani Hulusi abinin kastettiği şey nedir? Mana itibariyle mucizelik. Yani en büyük mucizelik de o zaten. Üstad Hazretleri yirmi beşinci sözde Kur'an'ın mucizeliğini üç esasla inceliyor. Üç şulede. Değil mi? Üç ayrı, ayırmış ilk önce en başta. Üçüncü şule nedir? Üçüncü şule üç tane ziyası var. on ikinci sözden alınmış. on üçüncü sözden alınmış. Bir de yirmi dördüncü sözden ikinci dalından alınmış. Kur'an'ın demek en büyük mucizeliği bu üç tanesiymiş. Yani hakaiki. Kur'an'ın demek ki hakaikini ehli dalalete demek ki talim etmesi, hakaiki bilmeyen insanlar kainata manası olarak bakması, Kur'an'ın bir mucizeliği. Ve Kur'an'dan kısmen ders almışız, kısmen nurlandırmışız ama adet ve ülfet perdesi baktığın için her şeye Kur'an nazara bakamıyoruz. Kur'an ona da mucizelik gösteriyor değil mi? on üçüncü sözde bu anlatılmış. Yani bir kısım şeylerden, işte denizin dibinde bir balığın demek rızkının gönderilmesinden. Ondan sonra veyahut da Cenab-ı Hakk'ın iki başlı bir insan, yani şuzat nevinden olan, demek nadir olan fertlere bakarak bir marifete gitmek, bir ubudiyete gitmek manası ehli imanda var. Ama Kur'an bize onu ders vermiyor. Her şeyle marifet kesbetmek, her şeyle demek ki bunu ubudiyetimize vesile yapmak. Kur'an ders veren tane bu işte. Bu da Kur'an bir mucizeymiş. Yani kainatı kısmen aydınlatmak değil, tamamen aydınlatmak. Karanlık bir nokta bırakmamak. Veyahut da yirmi dördüncü sözün ikinci dalıyla düşünürsek, Hakikatları kayıtlamamak, hakikatları renklendirmemek, hakikatları olduğu gibi bakmak. Bu da demek Kur'an bir mucizeliymiş. Olduğu gibi göstermek. Olduğu gibi görmekte de onu ihata edebilmek. Bir hakikate demek bir derece bakabilirsin ama ihata edemeyebilirsin. Onu demek kayıtlamıyor, renklendirmiyor ama onu demek tam ihatalı olarak bakabilmek Kur'an'ın bir mucizeliğiymiş. İşte Kur'an'ın en büyük mucizeliği olarak Üstad bunu söylüyor. Yani kainat bir ağaç gibi. O kainat ağacının şekil olarak demek, suret olarak ağaç gibi bütün kainat o şecere hilkat denmiş. Manalar da ağaç gibi. Mana ağacının tamamını ihata etmek. Bütün meyveleriyle, bütün çekirdekleriyle, yapraklarıyla münasebetleri kırmadan, muvazeneyi bozmadan bütün hakaike birden bakabilmek Kur'an'ın en büyük mucizeliğiymiş. İşte bu mucizelik içerisinde bu kainat ağacı nasıl yaratıldı? Mebdeyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın İstat İstane duası. Onun en nihayeti de meyvesi hükmünde olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, onun da terakkiyatının kemal noktası miraca çıkması. İşte bu hakikatleri görmüş yirmi dördüncü mektupta. Böyle icmali olarak temsillerle anlatılmak istenen ama herkesi tam anlayamadığı o hakikati Üstad Hazretleri çok güzel göstermiş hakikaten yirmi dördüncü mektupta. Bunu görmüş, bunu da demek kendisi anladığı nispetle daha ilk defa okuduğu halde, yeni muhatap olduğu halde adeta gaş yoldum. Demek parlak olan İcaz-ı Kur'an'dan adeta gaş yoldum. Bu eserinizi yani yirmi dördüncü mektubu ve zeyillerini Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur'un en münevverleri safında mütalaa ediyorum. Daha önce otuz gün söz diyordu. <laughs> Diyordu, diğerler yıldız olsa otuz gün söz güneştir diyordu <laughs> Hulusi abi. <laughs> Demek ki hangi Risale'nin içindeki hakikaten insanlarsa o zaman bu birincidir, ne yapıyor diyor. Üstad diyor ben diyor çoktan beri görmediğim için hangisini görsen diyor bu birincidir derdim. Sonra başkası bakardı bu birincidir derdim. Sonra anladım ki Risale-i Nur'un kitapları birbirine tercih edilmez. Her biri kendi makamında. Nedir? Bir güneştir. Her biri kendi makamında. Bazen oluyor ki küçük bir lahika mektubu. Benim tam böyle ihtiyacım olan bir hakikate işaret ediyor. Ona cevap veriyor. O anda belki çok daha büyük hakikatler değil de o mektupla muhatap olsam ne derim? Bütün külliyat içerisinde işte bu var ya derim, bu birincidir der miyiz? Deriz. Deriz. Çünkü o anda ona çok şiddetli ihtiyacım var. Hatta Üstad Hazretleri yirmi, on ikinci sözde Kur'an'ın hakaikine işaret için kimisi diyor elmas gibi, kimisi diyor akik gibi, kimisi demek altın, değil mi? Altın külçesi. Neye göre elmas? Elmas daha kıymetli.
Neye göre lülü, akik? Bu ihtiyaca bakıyor. Bazen oluyor ki Fırat bir mesele ama ona çok ihtiyacımız var. O bizim için ne hükmünde? Elmas hükmünde. Bazen de insanın ahvali değişiyor, hissiyatları değişiyor. Daha başka bir hakaik o anda demek ki başka makamda lülü hükmündeyken o anda elmas hükmüne geçebiliyor. Demek ki yirmi dördüncü mektup ve zeyilleri de bu eserinizde Risale-i Nur'un, Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur'un en münevverleri safında mütalaa ediyorum. Bugün Cuma'ydı. Komşumuz Fethi Bey'e on bir ve on üç numaralı sözleri okudum. on bir ve on üç. Yani yukarıda münasebetler oldu değil mi? Ya on iki, on üç, yirmi dördüncü sözler demek ki İcaz Kur'an. yirmi üç sözün üç şulesi. Oradan alınmış yani. O üç yerden alınmış. Dünyevi işlerden tahlisi nefisle itinam edebildiğim vakitlerde itinam etmek, ganimet telakki etmek. Ganimet kökünden geliyormuş. Yani dünyevi işler, hepimizin dünyevi işleri var. Ama ya dünyevi işlerden bir boşluk oldu. beş dakika, on dakika. Onu hemen nefsini ne yapıyormuş? Dünya işlerden sıyırıp onu bir ganimet telakki ediyormuş. Hemen hakaikin başına koşuyor. Bak bize hayat içtimaide olan bizlere güzel bir yol gösteriyor. Yani hepimiz bir medresede kalıyoruz, müsaitiz. Yani medrese kalanların da bir sürü meşgalleri var da. Ondan sonra en büyük maksatlar medresede kitap okumak. Ee, ama mani bir sürü maniler var. Yani dışarıdaki maniler nerse içerideki de manisi ondan aşağı değil. Ama dışarıda olan bizler için demek güzel bir ölçü. Ya dünya işimiz vardı. Beş dakika boşluğumuz oldu. Ne yapabiliriz? Şimdi eskiden kitap da bulamıyorduk hemen. Ya yanında kitap olsa şuraya açardık bakardık falan. Bahanemiz de oluyordu ama işte o bahanemiz de yok değil mi? Elimizde hepsi var yani. Hatta kitapları, daha küçük kitaplar yoktu. Ondan sonra fotokopiyle küçültülüyordu, ciltleniyordu. Yani ta yanımızda olsun da en azından yolculukta da bari olsun bakabilelim diye, taşıyabilelim diye. Bir kardeş vardı, büyük bir mont taşırdı kış günleri. Herhalde altı yedi tane o küçük <laughs> büyük kitaplar küçültmüş şekillerinde <laughs> onlardan koyardı yani. Her tarafta kitap çıkarırdı. Ama şimdi hepsi yani Allah'a şükür elimizde var. Yani tahlisi nefis edip de itinam edebildiğimiz vakitlerde o mübarek nurlu pencerelere ne yapabiliriz? Koşabiliriz. Yani Hulusi abi değil mi? Hulusi yapan, birinci talep yapan demek bir sırada buymuş demek ki. Beş dakikaları, on dakikaları zayi etmemek. Ruhi ve manevi gıdamı almaya ve bulabildiğim böyle bir muhatabı da hissedar etmeye çalışıyorum. Demek ki Risale-i Nur sadece akla bakan bir ilim değil.
Nasıl gıdaymış? Ruhi bir gıda, manevi bir gıda, insanın demek midesine bakan gıdalar olduğu gibi, insanın kalbine bakan, ruhuna bakan, vicdanına bakan feyizler de var, nurlar da var. Risale-i Nur okuyanlar bunu kendisine hissedebilir. Kendi hayatında kalbine olan tesiri, vicdanına olan tesiri ne yapabilir? Görebilir. Ruhi ve manevi gıdamı almaya ve bulabildiğim böyle bir muhatabı da hissedar etmeye çalışıyorum Hulusi. Bir sonraki mektubu sadece bir cümlesini okuyacağım. Yani mevzu alakadar olduğu için okuyacağım. yirmi altıncı mektubu büyük sevinçle aldım. yirmi dördüncü mektup bitmiş. yirmi beşinci mektup zaten telif edilmemiş. Onu bizlere havale ediyor. Yasin suresinin ekseri ayetleri külliyatta var. Diğerleri belki işaretimiz olarak vardır. Doğrudan doğruya ayet alınmamış ama mana olarak diğer ayetlerle birleştirip de öyle olabilir. yirmi altıncı mektubu büyük sevinçle aldım. Bak nasıl okuyormuş? Defaatla, dikkatle, merakla, muhabbetle, lezzetle okudum. Evet. Tekrar okuyorum. Defaatla, dikkatle, merakla, muhabbetle, lezzetle okudum. Yani düz okumaya biz karşı değiliz. Yani elbette okunur. Yani abilerin tarzı, usulü öyledir. Ama dikkat edecek yani. Bazen yani böyle okuyan yani dikkat etmiyor. Ondan sonra yani çünkü kendine bir sorumluluk yok, vazife yok yani anlayıp anlatmak noktasında bir sorumluluğu yok. E, <laughs> dinleyen de öyle bir sorumluluğu yok. Ondan sonra o da ne yapıyor? Dikkatsizliği getirebiliyor. O da ama anlatma vazifesi var olunca biraz dikkat, daha dikkatli okuyor yani. Çünkü anlatacak yani. En azından anlayacak ki. Anlamadan nasıl anlatsın? Kendisi de mal oluyor, güzel oluyor yani. O da kendisi de birazcık anlayacak. Çünkü anlamazsa hiç anlatamaz. Anlatacak, dikkat etmeye vesile oluyor. Düz de okusak, yani üstadın tavsiye ettiği nokta nedir? Dikkat etmek. Dikkatle demek ki mevzuyu nasıl başladı, nasıl tepsi verildi, neticesi nereye gitti? Dikkatle takip edecek. Evet, inşallah. Allah rızası için El Fatiha.